Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bugünkü konu başlığımız diksiyon. E, R harfini nasıl doğru düzgün telaffuz edebiliriz? Ve e, nasıl egzersizler yaparsak kendimizi R telaffuzu ile ilgili geliştirebiliriz? Değerli arkadaşlar, e, R harfi gerçekten e, normal hayatın içerisinde çok sık kullandığımız... Söylenişi kısmen zor olan bir sessiz harf. Ee, ve bunun için öncelikle bunun nasıl doğru söylendiğini öğrenmeniz gerekiyor. Sonrasında da düzenli egzersizler gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ee, R harfi ile ilgili dili dönmeyen birçok arkadaşımız olabilir. Düzenli egzersizlerini gerçekleştirirse R harfini artık çok doğru telaffuz etmeye başlayabilir. Ama e, dil damak ve ağız formu ile ilgili... E, kalıtsal problemi olan yani fiziksel bir e, hasarı olan doktora gidip bunu onaylayan ve bu yüzden R harfini söyleyemeyen bazı arkadaşlar varsa R harfini tam olarak telaffuz etmeyebilir ama yine de bu egzersizler e, bu arkadaşlara çok fayda sağlayacaktır. Onlar da R harfini büyük ölçüde telaffuz etmeye başlayabilir bununla ilgili e, R harfi üzerine 3 temel başlık hazırladım. Bunlardan birincisi R harfinin e, nasıl doğru telaffuz edildiği. Arkadaşlar R derken farkındaysanız yüzümüzün, ağzımızın aldığı belli bir form var. Hani yakın planda göstermek gerekirse R, R R. Yani buradaki kısa ve ince uzun yüz kaslarımız biraz yana doğru açılıyor. Burada dişlerimiz hafif kapalı ve arkada dilimiz şu kısımda hafif dama doğru değiyor ve bir titreşim hareketi gerçekleştiriyor. Ve o zaman biz R harfini telaffuz edebiliyoruz. Yani bir kez daha yakından göstermek gerekirse R, R, R. Ama burada yanlış bilinen bir algı var. O da şu. Normalde konuşma dilinde bunu çok aşırı şekilde bastırarak telaffuz eden birçok kişi var. Ve maalesef bu da çok yanlış bir R kullanımı oluyor. Örnek vermek gerekirse geliyor musun, yapıyor musun, gidiyor musun diye. Farkındaysanız buradaki kelimeleri telaffuz ederken R harfini birçok kez burada vurgulamaya çalışıyorum. Ve... Aynı anda belki de 5 tane, 8 tane, 10 tane R harfi kullanmış oluyorum. Yani geliyor musun, gidiyor musun, yapıyor musun diye. Ama normalde R harflerini bir tekst okuması yaparken ya da bir senaryo çalışması gerçekleştirirken bütün kelimelerde, bütün ecelerde telaffuz etmemiz gerekiyor. Ama aynı biraz önce söylediğim gerekiyor kelimesinde olduğu gibi R harfini tek vuruşlu R olarak kullanmamız gerekiyor yani R harfini söylemeliyiz Evet telaffuz etmeliyiz ama adeta varlı yok arasında bir R harfi gerçekleşmeli Yani o zaman yine örnek vermek gerekirse geliyor musun gidiyor musun yapıyor musun Ben şu anda R harfini tek vuruşlu R olarak. Size burada telaffuz ediyorum. Ama eminim şu anda kulağınızı tırmalamıyor bu söylediklerim. Çünkü hem R harfini kullanıyorum hem telaffuz ediyorum hem de üzerine çok bastırmadığım için yani tek vuruşlu R harfi kullandığım için aslında doğru R harfini kullanmış oluyorum. Buna özen gösteren arkadaşlarım bütün hecelerde, kelimelerde, bütün tek çalışmalarında R harfini tek vuruşlu R olarak kullanmaya lütfen özen göstersinler. Üzerine bastırmasınlar. Aynı zamanda doğru söyleniş şekliyle ilgili eğer kafanızda bir soru işareti oluşursa hemen yine ağzınızın, yüzünüzün, dilinizin, dudağınızın aldığı formu hatırlayın ve bunun üzerinden egzersizler gerçekleştirmeye çalışın. Bunun dışında arkadaşlar tabii ki yine en sık kullanılan diksiyon egzersizleri olarak tekerlemeler var. Ben de sizler için en bilinen bazı tekerlemeler hazırladım. Hem de yeni birkaç tekerleme yazmaya çalıştım. Bunları sizlerle paylaşmayı paylaşmak istiyorum ikinci başlık olarak. Bunlardan birincisi ressam Rasim radyoyu açar, çay içer sonra resim yapar. Çünkü ressam Rasim Rizeli olduğu için çay içer sonra resim yapar. Şimdi arkadaşlar bu tarz tekerlemeleri nasıl çalışacaksınız? Bir de bunu bilmek gerekiyor. Yani amaç sadece tekerlemeyi hızlı bir şekilde söylemeye çalışmak değil. Hızlı bir şekilde telaffuz etmeye çalışırken ve tek vuruşlu r kullanmaya çalışırken aynı zamanda söylediğiniz her şeyin çok anlaşılır olması gerekiyor. Eğer söylediğiniz tekerleme çok anlaşılır bir şekilde telaffuz ediliyorsa o zaman biraz daha hızlı söyleyerek çok başarılı bir egzersiz gerçekleştirmiş olursunuz. Örnek veriyorum. Ressam Rasim radyo açar, çay içer sonra resim yapar. Çünkü Ressam Rasim Rize'li olduğu için çay içer sonra resim yapar. Farkındaysanız daha hızlı konuşmaya çalıştım. Ama her heceyi, her sesli ve sessiz harfi ve tabii ki R harfini doğru telaffuz ettim. Bu şekilde egzersizleri geliştirebilirsiniz. Her seferinizde biraz daha hızlanarak, biraz daha doğru düzgün telaffuz etmeye çalışarak kendinizi bu anlamda geliştirebilirsiniz. İkinci buradaki tekerlememiz, rüşvetçiler rütbe rütbe rüşvet aldılar. Sevgili arkadaşlar, burada da R harfi çok önemli. Doğru telaffuz etmeye özen gösterin. Üçüncüsü, Remzi Rüküş Rümeysa'ya rastlar, Ramazan'da e, reşler rastladım e, artık Rıfkı ile görüşmüyorum dedi der. Rüküş Rümeysa da e, ben de Ramazan'da e, Reşte rastladım ben de Rıfkı ile artık görüşmüyorum dedi der. Yani aslında e, tamamen aynı kelimelerin, benzer kelimelerin sürekli vurgulanmasıyla ilgili bir egzersiz bu. Her seferinde daha e, anlaşılır konuşmaya çalışın. Dördüncüsü arının üzerine basarsan sokabilir. Arıyı çok seviyorsan üzerine basmadan yürümeyi denemelisin. O zaman arıları iyi görür kendini korumuş olursun. Beşincisi rıfkı ile rıza rıhtında rızıklarını aradılar. Altıncısı riyaziyeci rıfat ricaen riyasetini rica etti. Burada da yine dilin suçmesine e, ...teşne kelimeler var. Bunları söylerken lütfen dikkat edin. E, bir diğer tekerleme. E, Romanyalı romancı Rosa her zaman Roma'da Romantik Roller Tiyatro Festivali'ni izler. Burada da R harflerinin arka arkaya kombinasyonunu görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar bu örnekler çoğaltılabilir burada önemli olan e, dilin sürçmesi değil e, Anlaşılır bir şekilde sürekli ve düzenli egzersiz yapılmasıdır O zaman oraya harfini çok daha doğru ve düzgün telaffuz etmiş olursunuz Bir üçüncü temel başlıksa aslında, R harfi ile ilgili diliniz dönmeyen bazı kelimeler var. Onları bir kağıda yazabilirsiniz. Yani her yazdığınız kelime R harfi ile başlıyordur. Bunları en cümle içinde kullanabilirsiniz. Bolca R harfi olan ya da sadece dilinizin dönmediği kelimeleri ardı sıra yazarsınız. Diyelim ki buradaki kelimelerden örnek vermek gerekirse. Ressam, Rasim, Radyo, Rıfkı, Reşit gibi... Yaklaşık 40-50 tane içinde R harfi olan kelimeyi yazarsınız ve sonrasında bu kelimeler üzerine siz de düzenli bir şekilde egzersiz yaparsınız. Yani arka arkaya ressam, rasim, radyo, rıfka, reşit gibi R harflerini yine başta da belirttiğim üzere tek vuruşlu R olarak bastıra bastıra söylemeye çalışırsınız. Yine dolaylı yoldan R harfinin söylenmesine yardımcı olan bir metot bu. Bu yazdığınız kelimeleri ağzınıza kalem alarak da R harfini bu sefer inadına bastıra bastıra telaffuz etmeye çalışarak da deneyebilirsiniz. Önemli olan hangi kelimeyi hangi heceyi telaffuz ederseniz edin R harfini doğru düzgün telaffuz etmeniz ve aynı zamanda anlaşılır olmasıdır. Evet değerli arkadaşlar R harfini söylemek istiyorsanız eğer gerçekten çok doğru düzgün telaffuz etmek istiyorsanız her gün bu ve benzeri egzersizleri gerçekleştirebilirsiniz. Aynı bir sporcunun düzenli antrenman yapması gibi biz oyuncu adayları ya da güzel konuşma yapmak isteyen herkes de bu egzersizleri düzenli olarak gerçekleştirirse çok doğru, düzgün R harfini telaffuz etmeye başlayabilir. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız R harfiydi. R harfiyle ilgili size birçok farklı egzersiz anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda nasıl doğru telaffuz edilir onu göstermeye çalıştım. Umarım bu videonun size çok büyük faydası olacaktır. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.